Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Kotor'dayım. E, Montenegro'da, Karadağ'da. E, Kotor'dayım, Kotor şehrinde. E, bunlar nedir? Bunlar e, arkadaşlar şöyle gösterelim. Her yerde var. Köprü üstlerinde özellikle Balkanlarda, Rusya'da, Ukrayna'da birçok ülkede olduğu gibi burada da Montenegro'da da Karadağ'da kendini gösteriyor. Burası Kotor şehri. Kilitler var. Burada kilitleri şu şekilde gördüğünüz gibi irili ufaklı, büyüklü kilitleri, anahtarlıkları kilitliyorlar bu şekilde. İsimlerini yazanlar da oluyor, yazmayanlar da oluyor. Peki bunları kimler e, buraya asıyor? Kimler böyle yapıyor arkadaşlar? Genç kızlar, evlenmek isteyenler, evlenenler dilek tutarak mutluluklarının, evliliklerinin daim olmasını e, diliyorlar. Şöyle çevreye de gösterelim. Bu köprünün manzarası da harika bir manzarası var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burası karşı taraf Old City, sağ taraf. Yani eski şehir kısmı, kiliseler var. Yukarıda da e, şu diğer tarafta da kalenin kalıntıları var arkadaşlar. Burada uzak mesafe olduğu için çok gözükmüyor. Kale, e, kalenin olduğu yer eski şehir, Old City, kilise ileride. Mükemmel bir nehir. Şöyle etrafı da gösterelim arkadaşlar size. üç yüz altmış derece dönerek göstereyim. Liman burası, marina. Kotor'un limanı. Karşı taraftaki dağları görüyorsunuz. Mükemmel bir manzarası var. Şu an köprünün üzerindeyim ben de. Şöyle kaleyi de gösterelim karşıda. Köprünün üzerindeyim ben de şöyle. Anahtarlar ve kilitleri bu şekilde. Genç kızlar evlenmeden önce ya da evlendikten sonra evlenmek için dileyenler. Hani bizim Türkiye'de de inanışlarda da vardır ya. Ee, nedir? Dilek dilemek için işte ağaca bezler falan bağlarlar. Bir nevi batıl bir inançtır bizde. İşte bunların da batıl inancı bu e, kilitleri, anahtarları bu şekilde kilitleyerek buralara evlenmek için dilek tutarak bu şekilde irili ufaklı, büyüklü, kimisi ismini yazarak küçük, büyük e, bu şekilde anahtarlıkları kilitliyorlar. Görüyorsunuz köprünün devamında da büyüklü, küçüklü bunları görmek mümkün. Balkanlarda. Ben bunu Ukrayna'da görmüştüm. Balkanlarda e, Bosna Hersek'te görmüştüm sanırım. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Nerelerde gördüğünüzü, gördünüz mü? Hangi ülkelerde? Bununla alakalı düşüncelerinizi de yorumlara yazarak kıymetli yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim kilitleri, anahtarları. Böyle köprünün sonuna kadar böyle devam edip gidiyor. Büyük, küçük, irili, ufaklı. Kimisi çok büyük yapıyor. Paslanmış artık tabii yağmurdan vesaire. Büyük kilit görüyoruz burada.
Nemden, e, yağmurdan. Çünkü Kotor bölgesi biraz rakım olarak yüksekte olduğu için yağmur alıyor. Paslanan bir kilit görüyoruz. Biraz daha büyük bir kilit görüyoruz burada. Burada Bruno yazmış. İsimdir galiba. Yanına da bir kalp yapmış. Görüyoruz bu şekilde arkadaşlar. Çeşit çeşit anahtarlar, anahtarlıklar, kilitler bu şekilde. İşte bazı yerlerde <laughs> boşluklar var. Gelerek böyle buralara kilitleri yapıyorlar. Kilitliyorlar. Dileklerini tutuyorlar. Mutlu olmak için biz de hepsine <laughs> mutluluklar diliyoruz. Yuva kuranlara diyelim. Şöyle köprüden de bir görüntü gösterelim kısaca. Bu güzel nehirden, köprüden. Böyle manzara eşliğinde size göstererek biraz. Ve yukarıları göstererek, manzarası harika gerçekten Kotor'un. Kotor bir körfez. Burada da kilise var. Old City, eski şehir anlamında burası. Şöyle gösterelim. Yukarıda da kale surları var arkadaşlar, görüyorsunuz. Oralara çıkmak çok uzun sürdüğü için çıkıp da size bir video yapmak isterdim ama ee, hava soğukluğundan dolayı rüzgar da çok ciddi bir şekilde esiyor. Başka bir zaman geldiğimde vaktim olduğu